Evet arkadaşlar, zımparamızı yaptık. Boyamızı da yaptık. Şimdi şu kıç üstünde buraları kumlu boya yapacağım. Şuraları, şu bölgeleri. Bunları tabi kenarları boyadım. Beyaza çok az siyah boya kattım. Çok az. İyice karıştırdıktan sonra birazcık da tinerle yumuşattıktan sonra boyayı uyguladım. Şu aşağı yukarı teknenin bu kısımları bitti. Bu küpeşteleri de kumlu kaymaz boyayla boyadım. Bant çekme işi biraz zahmetli. Ama boya yapmak zevkli. Hele kuruduktan sonra da bantları söküyorsunuz. Böyle hepsi düpdüzgün çıkıyor. Ne yapayım, boya yapıyorum Mehmet abi.
Evet, kırlangıcı etekte hala yatıyor.
Sorma. Haftaya haftaya inşallah.
Ha, haftaya da bulunsun bekle.
Evet, şu sıra kırlangıç akıyor da arkadaşlar. Herkes bayağı dolu dizgin kırlangıç tutuyor. Biz de tekneyle <laughs> uğraşıyoruz. Bu son boyama olacak inşallah. Ondan sonra artık seneye kamera bölümüne geçeceğiz. Bizim balıkçı Mehmet abi diyor. Millet diyor kırlangıcı boğdu, sen diyor burada hala uğraşıyorsun diyor. Ne yapalım? Kısmet. Bu bir işi başlayıp da bitirmeden de bırakmıyoruz. Öyle bir huyumuz var.
Evet, şimdi oldu. Şimdi bu kumlu boya arkadaşlar. Teknenin içini ben havuzun iç kısmını koyu gri yaptım. Şu küpeşte kısımlarını biraz daha açık gri yaptım. Bu zemini de daha açık bir gri yapacağım. Esasında eldiven taksam daha güzel olacak ama işte eldiven takmadık nedense. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kat boyamızı atıyoruz. Şu köşelere fırçayla gireceğim.
Evet, en zevkli kısmı bu boya kısmı. Böyle gördüğünüz gibi incik incik, cincik cincik uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, boyamızı bitirdik. Kıç üstünü de açık gri yaptım. Ama yarın bir iki ton daha açığını vuracağım. yirmi dört saat geçtikten sonra ikinci kat vuruluyor. Kullanma kılavuzunu bu tür e, boyalarda, bilmediğiniz boyalarda boya kutusunun üstünde kullanma kılavuzu yazıyor zaten. Oradan bakıp gerekli bilgiyi de alabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi taban daha koyu gri, kir örtmesi açısından, çünkü devamlı bastığımız yer buralar. Bu kısımlar bir ton daha açık, burası biraz daha açık. Bu şekilde bir uygulama yaptık. Tabii kenarlarında bantlar var. Bakın bantlar e, kenardaki yağlı boyaya değmemesi için bant çekiyorsunuz. Bir de yaptığınız boyayı bu e, kağıtları çektiğiniz zaman, bu bantları çektiğiniz zaman oldukça düzgün bir boya çıkıyor. Bundan muhakkak uğraşmanız gerekiyor. Çünkü boyalar birbirine karışırsa oldukça çirkin bir görüntü olur. E, şu ana kadar tekneme gelip e, yaptığım boyayı gören arkadaşlar, daha doğrusu eski tekneciler oldukça beğendiler. Demek ki bizde birazcık e, bir hafif de olsa bir sanatkarlık var demek ki. Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi artık boyamızın son kısmı kaldı. Dün yağmur yağdı. Yağmur yağınca artık bir gün mola vermek zorunda kaldık. Bugün şimdi son rötuşları yapacağım. Üstüne son ikinci katı atacağım. Normalde yirmi dört saat sonra atmam gerekiyordu ama araya yağmur girince maalesef böyle bir beklemek zorunda kaldık. Sağlık olsun.
Yükseliyor, iniyor. Ve dedim bütün tahlillerimi istiyorum dedi. Tamam dedi. Tahlilleri ya, yaptırdım, götürdüm. Baktı. Ee, muayene ettiği zaman bana dedi kalp, kalpte, kalbinde dedi ritim bozukluğu var dedi.
Bu daha kalın, onu alsa.
Allah Allah.
He. Bunda dinliyorlar ya.
Evet.
Sen dedi bir kardiyoloji doktoruna gözük dedi.
Şeyde mi, Cerrahpaşa'da mı gideceksin?
Yok. Samatya'ya randevu aldım.
Samatya'ya.
Ondan sonra tabii
Orada seccade var, ben kılayım.
e, ilk önce kardiyoloji doktoruna muayene oldum. Holter taktılar.
Evet abi. Orten.
Orta. yirmi dört saat dinlediler. Ee, o Holter'e gönderen doktor gitmiş, başka doktor gelmiş. Gittim, kaydımı yaptırdım, sordum dedim böyle böyle ben bayramdan önce Holter taktılar.
Hı hı.
Neticeyi aldım dedim. Tamam dedi, sen kaydettir bakarım dedi. Baktı. O da beni santini, sintine graf, grafik diye bir makineye gönderdi. İki defa.
E, ta, e sen şeye giriyorsun işte, check-up'a giriyorsun abi.
Check-up mı oluyor?
Ya check-up gibi bir şey oluyor yani. Kalbinin bütün şeyini çekiyorlar.
He. İki defa girdim sintine grafi makinesine. Ondan sonra neticeyi aldım. Gittim doktora. Ercan Toprak diye bir doktor. Ee, baktı. E, altıncı kat dedi. A blok altıncı kat dedi.
Evet abi.
Anjiyo, anjiyo günü al dedi. Gittim günümü aldım.
Evet arkadaşlar, boyamız iki saat dört saat arasında normal kurumasını yapıyor. Ben de bu arada şimdi şeritleri çıkarmaya başlayacağım. Evet, şerit çekmenin gördüğünüz gibi yan çeperdeki yağlı boyaya karışmaması ve yaptığınız boyanın düzgün çıkmasını sağlıyor.
Evet. Biraz uğraşıyoruz belki ama neticede yaptığınız işin güzelliği de ortaya çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar bunun ne olduğunu soracaksınız. Teknede elinizin altında muhakkak bir keskin bıçağınız olması gerekiyor. Şu gördüğünüz siyah olanlar, bunlar mıknatıs. Tam şurayla sıfırlamak için şu arkasına bir tahta parçası, burayı boyadım. Ve şöyle bir düzenek yaptım sıkıştırması için. beş yüz dört yapıştırıcıyla, çelik yapıştırıcıyla yapıştırdım. Buradan destekledim. Buraya da sonra bıçaklarımı koyacağım. Buraya bir iki tane bıçak koyacağım. Çünkü bıçak her an elinizin altında olması gerekiyor. Özellikle balıkçılık yapıyorsanız. Çünkü bazen çok dirençli misinalar kullanıyoruz. sıfır altmış, sıfır yetmiş, sıfır seksen. Bu misinalarla ilgili bir sorun olduğu zaman hemen kesip atabilmelisiniz. Yani denizde her an her şey olabilir. Hiç ummadığınız şeyler başınıza gelebilir. üç tane farklı ton gri kullandım. Bakın. üç tane. Zemin koyu gri, küpeşteler biraz daha açık gri, havuzun içinde kıç üstü dediğimiz yerdeki gri de daha açık gri. üç ton gri kullandım. Ha, siz beyaz da kullanabilirsiniz ama bu açık gri ile beyaz güzel oldu. En azından daha az kir gösterecek. Şimdi bunun yirmi dört saat tam olarak kuruması gerekecek. yirmi dört saat buraya ayak basmayacağız. Normalde şu anda kurudu zaten. iki ile dört saat arasında kuruma veriyor. Tabii ben bir de akşam saatini biraz seçtim. Hava çok sıcakken boya yapmak da iyi değil. Yani ortalama yirmi beş dereceleri söylüyorlar boya için. yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi dereceler. Şu anda işte havada yavaş yavaş kapatmaya başladı. Alanımız burada. Kemal abi oradan işaret ediyor. <laughs> Merhaba Kemal abi. <laughs> Evet. Kemal abi de sıcaktan bunalmış. Hafız. <laughs> Lakabı. Hafız deyince hemen döndü baktı. Herkese selamlar. Evet, boya işimizi bitirdik. Şimdi göstereceğim size. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Tabi burada bir iki senedir işte eski teknem olsun, bu tekne olsun. Ee, karaya çıkartıp boya işlerinde ustalara yardım ettim öğrenmek amacıyla. Elimden geldiğince de bu teknenin iç kısmını, havuzluk kısmını kendim boyadım. Zemini kaymaz kumlu boyayla yaptım. Bunu e, kimileri normal boya alıp işte bu akvaryumcularda satılan çok ince deniz kumu var. O boyayla karıştırıp yapan da var ama ben gittim orijinal olsun kendi kumlu boyasını aldım. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Size de bir şeyler göstermeye çalıştım. E, tekneniz olduğu zaman e, bir de vaktiniz varsa e, bu işlerle neden uğraşmayasınız? Tabii keyif alıyorsanız. E, bir de maddi açıdan şimdi buraya ben bir usta tutsam atıyorum beş altı bin lira yedi bin lira gibi bir para isteyecekti belki de. Ha, bilemiyorum ne kadar isteyecekler. Her ustanın farklı bir şeyi var, ücreti var. Onu da söyleyeyim. Kendim yaptım. Ha, dışında benim boyayamayacağım noktalar var mesela. Karaya çıkarttığımızda dış boyasında iyi bir ustaya yaptırmam gerekiyor. Orada feragat edeceksiniz. E ben emekli bir insanım. İşte elimizden geldiğince bir biraz da tabii e, bu tekneyi yaptırırken oldukça zahmetler çektik. Maddi açıdan çok zorladı bizi. Biraz da borca girdik, öyle söyleyeyim. Durum bu. İşte biz balıkçılıktan geçinen insanlar da değiliz. Ama balık olursa işte tutarız. Satabilirsek satarız. Hani öyle çok balık tutacağız diye bir iddiamız yok. Durum böyle arkadaşlar. Bu arada abone olan arkadaşlar var. Ben çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi teknemizin bitmiş halini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi önce şu teknenin yerleri biliyorsunuz bayağı bir kirlenmişti beyazdan dolayı. Koyu gri yaptım buraları. Buraları açık gri yaptım. Zemin de bu şekilde.
Bizim acemi işi yaptığımız boya böyle arkadaşlar. Ama ha benim içime sindi. Öyle çok fazla acemilikte çekmedim. Gördüğünüz gibi teknemin son hali bu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii önümüzdeki seneye kamera kısmına başlayacağım. Bazı yerler öyle macun çektim bıraktım. Çünkü havalar da çok fazla sıcak. Çok boya yapılacak gibi değil. yirmi beş otuz derece aralarında boya yapmak ideal diyorlar. Önümüzdeki senede kameranın içini boyayacağım. Bu kapılar var işte. Kapılar boyanacak, macunlanacak. Ondan sonra da işte kullanmaya başlayacağız. Tabii şöyle bir şey var. Özellikle lüfer avına gittiğiniz zaman lüfer hem yakaladığınız zaman kanı akıyor, işte ağzında iğneye atmak istiyor, tekneye alıyorsunuz. Ağzındaki yemin parçalarını teknenin her tarafına savuruyor. Onu da günlük olarak balıktan geldiğiniz zaman temizliğinizi yapmanız lazım. Çünkü o yapışan balık parçaları belli bir süre sonra kuruduğu zaman bu sefer zor çıkıyor. Yani sıcak su ve deterjanla çok uğraşmanız lazım. Teknemin durumu, balığa hazır. Motorumun bakımı yapıldı. Onu da söyleyeyim. Ben de otuz beş balıkçı Yanmar motoru var. Ben özel servisten bir usta arkadaşım var. O geliyor yapıyor. Bana bu seneki işte motor yağı, filtre değişimi, şusu busu bana bin beş yüz liraya mal oldu. Ben garanti, yes, daha doğrusu garantisi var ama e, servisler şimdi üç bin, üç bin beş yüz lira, dört bin lira gibi uçuk paralar isteniyor. Neticede bunun yağ filtresi, e, bu gelen arkadaşımız da marin ustası zaten. Servise fazla para vermek de istemiyorum açıkçası. Çünkü aynı işlemleri yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi teknem balık için hazır. Kısmet, nasip. Balık olursa tutacağız. Hadi balık oldu diyelim, biraz bizim acemiliğimiz olur. E, ustalarla biz boy ölç-, ölçüşemeyiz zaten. Onlar usta balıkçı, yıllarını vermişler. Biz daha dün bir tekne aldık. Aşık atmak gibi öyle bir niyetim de yok. Limanımız bu. Tonozum burada. Bu sağma çaparı yaparken kullandığım aparat. Bunu zaten balık tutarken sizler de göreceksiniz. Durum bu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Tabii çok da kale almayın benim anlattıklarımı. Çünkü biz çok usta insanlar değiliz ama burada ustalardan gördüğümüzü Tatbik ederek bu boya işlemini yaptım. Sizler de yapabilirsiniz. Yani eli biraz bu işe yatkın olan, biraz bu işi hevesle, merakla, sevgiyle yapmak isteyen herkes yapabilir bence. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Balık, güzel balık günlerinde bol balıklı avlarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.